Yerinde dur. Okul seni bulur ya. Biri olur. Okulda dur. Nasıl unutur ya. Konuş otur. Ellerin olur. Labubu olur. Labubu olur ya. Okul olur ya. Arkadaşlar yine acaba vlog, vlog'ı vlog'ı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu neymiş kız? Doğru, arkadaşım yapmıştı. Gelin size bir şarkı söyleyeceğim. Hiranur'dan. Neyse okuyalım hadi. Ruj, oje, rimel ve allık, z allık, zın, zarına mı gitti seni tırsık, yüzüm has, ho, boş ve asil, her, her an parlamalı, T- telefondaki kim belalı, söyle kim belalı, Bi- biz alo, yok olursun bizi dinlerken. Bir şeyler vardı işte. Şu de benim yanıma gelip gelip duruyor. O yüzden çok mutluyum. Ne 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 ne. Hep benim yanımda duruyor resmen. Bir şey içmeye gidiyorum ya arkadaşlar. Yani bir şey almaya gidiyorum ya. Direkt benim yanıma koşuyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Melisa'nın suyunu kim içti abi? Kesin sen içmişsindir abi. Abi sen mi içtin Melisa'nın suyunu? Abi ben ne içeyim? Abi, abi ben namazlık gibi yerken ne su içeyim benim abi lateral suyum burada. Oğlum, oğlum, oh şimdi fındık söyle. Oğlum Melisa'nın suyunu kim içti lan? Ay bir. Neyse söyle. Ay bir de kemermiş. Oğlum sen, oğlum sen kemirdin değil mi? Abi. Zaten, zaten abi, zaten abi ım, kemirerek içmişse sen içmişsindir abi. Çok görünmüyor arkadaşlar.